I'ma light the shit up.
Herkese selam millet. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün kız arkadaşımın hesabından vallahi bir dereceli atacağız arkadaşlar. İnşallah, umarım, bak umuyorum. Bu sefer güzel bir maç olacak diye umuyorum dediğim üzere yani gidiyoruz nereye? Skillotke. Ben bu haritaları fazla bilmem derken solumuzda bir adam, önümüzde bir adam atladı aşağıya. Hesabı yumruk atacağım. Ceroş'umun da şansa yumruk gücü bile yok ya. Yükselteceğim ben bunu, bekle. Bu şimdi daha bilmiyordur ya. Arkadaşlar durun, ben buradan bir silah alayım, geleceğim, sizle ilgileneceğim. Ananı avradı. Dur lan. Ananı avradı. Ay seni geri zekalı adam. Ya. Valla burada adamı bulamamak gerçekten gayrettir. Valla tarıya tarıya almışım. <laughs> Agam nasıl yapmışım? Tarıya tarıya almışım. Adam eşeğini getiremeden yapıştı yere ya. Hadi 2 kill aldık. Adamı nasıl bilirdiniz? Valla abi çok yaramaz. Sabit durduğu yerde kaçıyor, kıpırdıyor. Ananı avradı. CV'di bulduk. Maç bizim arkadaşlar. Bu maç bizim. Ananı avradını şaka yapmıştım abi. Dur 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 dur.
Bana küfür etme ama ha.
Üçüncü kilimizi de çok güzel bir şekilde aldık. Ay ben senin coneni yerim. Benim belamı versin, ben kime bulaştım? Ananı avradını sen. Arkadaşım sen o büyük taşların ananı avradını. Valla dördüncü kilimizi de aldık. Ananı avradını. Aç, çocuğun interneti kötü, uçuyor. Uçuyor ya. Aga buna bir şey yedirip içirmeseydik be.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.